Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Krep ne haber?
İyi, senden ne haber? Sen bayağıdır gelmiyorsun. Neredesin?
Ben hasta oldum ya. Ben hasta oldum ya.
Sen hasta mı oldun?
Bana hastalık bulaştırdın la. Hasta oldum.
Ya ben yapmamışımdır. Benden bulaşmaz, benden bulaşmaz.
Oo, geçen sen hastaydın. Bu hafta da ben hasta oldum la.
O zaman sana geçmiş olsun, tamam?
Aa, teşekkür ederim. Sen de yeni insanlarla tanışmışsın. Öyle duydum.
Evet, yeni insanlarla tanıştım. Umarım sen de tanışırsın ya.
Aa, umarım ben de tanışmak çok isterim la.
Arkadaşlar bugün gece 3'te tekrar geldik, Steal a Brainrot'a girdik. Yorumlarda yazmışsınız ki garip garip brainrotlar geliyormuş gece 3'te girince. Biz de şimdi gece 3'te girdik.
Aa, 1x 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 brainrot geliyormuş. Öyle duydum la.
Evet, ben de öyle duydum. Şimdi çok korkuyorum ama ben. Eğer bir şey olursa ne yapacağız?
Ben de korkuyorum.
Birbirimizi koruruz değil mi? Koruruz, koruruz. Bence koruruz.
Geçen gün senin brainrot konuşmuştu, hatırlıyor musun?
Belki bugün tekrar konuşurlar onlar.
Ha, gel bir soralım mı? Zombi Tralala, nasılsın?
Çok iyiyim, gayet iyiyim. Bu sefer gerçekten çok mutluyum. Gece 3'te hoş geldiniz. Sevgilimle yan yana beni bıraktınız.
Ha, iyi oldu mu? Biz iyi ki bırakmış mıyız sizi? Yan yana konmuş muyum iyi ki sizi?
Ha.
İyi ki konmuş muyum?
Ay çok mutluyuz hayatım. Bizi iyi ki yan yana koydunuz. Hiç birbirimizden ayrılmıyoruz. Zombim benim.
Zombi tralala şey diyeceğim ben sana. Sen mutlusun değil mi? Bak sen mutlu olmanı isterim ben. Seni çok seviyorum, çok seviyorum seni.
Beni iyi ki sevgilimle yan yana bıraktınız var ya. Hayatım o kadar güzel oldu ki.
O zaman biz seni tebrik ederiz zombi tralala, tamam mı? Biz şimdi gece 3'te farklı farklı brainrotlar çıkıyormuş. Sen onu biliyor musun?
Aa evet, ben görüyorum bazen ama çok dikkat edin. Çok korkunç oluyorlar. Ayağınızı denk alın.
Tamam zombi tralala, bizi uyardığın için teşekkür ederiz, tamam. Sana o zaman sevgilinle iyi eğlenceler. <laughs>
<laughs> Oğlum lan çok tatlı konuşuyorlar bugün ha.
Evet, bugün bizimle iyi anlaşıyor.
Buraya bak lan.
Aa, nereden geldi lan o ses?
Lan, lan kim diyor lan onu yine?
Buraya bak lan.
Lan, lan Nubini Pizanini yine mi sen lan?
Benden geldi lan. Siz burada mısınız gene?
Lan ben size satmadım mı lan?
<laughs> Ezikler sizi.
Ben size satmadım, bu sen ne gelip gelip duruyorsun lan?
Aa, birazcık ağlayın la, benim gibi durmayın la.
Lan sus lan, kafanda senin pizzanı yerim lan.
Ağlayın la ezikler. Aa, konuşma la.
Duydun değil mi Nubini Pizzanini bana kızdı.
Aa, evet duydum.
Tekrar yaptı aynı şeyi geçenki gibi.
Bunu bak biz alalım, bir güzelce dövelim bunu, çaplaklayalım bunları.
Gel buraya alalım, gel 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 gel.
Gel bunu da alalım.
Sen gel bakalım, gel gelin arkadaşlar, siz gelin bakalım.
Siz gelin bakalım. Ha, ne olur bize zarar vermeyin la. Biz değiliz o. O biz değiliz. Zarar vermeyin bize.
Senin arkadaşın bana kötü davrandı. Ben şimdi sana da kötü davranacağım çünkü sen arkadaşların da bana kötü davrandı.
Ha, yaparsan yap lan, bana ne?
Ha şerefsiz, sen görürsün.
Ben kreplerden nefret ediyorum. O zaman bunu istiyorsun galiba. Al bakalım. Pış, pış, pış. Bak çıkıyorum. Aa, yapma, yapma. Arılardan nefret ediyorum, yapma.
<laughs> Ne yaptın bana?
Aa, lan yanlışlıkla sana da yaptım lan.
Bana ne yaptın? Bana ne yaptın?
Yanlışlıkla sana da yaptım.
Bana ne yaptın? Ben onlardan çok korkuyorum.
Dur dur dur. Bekle, çık önümden. Çok sinirlendim.
Tamam. Hadi bakalım. Lan oğlum Pikonini makinenin ayağını atıyorsun lan.
Aa, pardon pardon. Size yaptım yanlışlıkla.
Küserse onlar bana.
Lan biz ne yaptık ya sana ya? Biz sana ne yaptık ya?
Ha, tamam, özür dileriz, bilerek yapmadı.
Aa, kusura bakmayın, özür dileriz. Gel bakalım. Aa, yapma lan, yapma. Aa, sat beni ne olur ya.
<laughs>
Kurtulmak istiyorum, sat.
Hadi yürü git lan buradan.
Ya bunu sat.
Satıyorum seni, bir daha gelme lan.
Yürü git lan. Aa, yürü kes.
Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto'yu aldım.
Oo. Oo, oo, oo. Al lan al, al lan
Coco Fanto ile Fanto'ya baksana ne kadar tatlı.
Oğlum çok iyi bu. Merhaba, iyi misin?
Hey gece 3'te Allah Allah. Sen lan beni gece 3'te ne yapıyorsunuz lan burada? Gece 3'te.
Biz kötü değiliz, biz kötü değiliz. Coco Fanto ile Fanto biz kötü insanlar değiliz.
Lan ya gece 3'te Allah Allah. Peşimi bırakın ya beni.
Biz seni bırakalım şimdi, ben sana iyi bakacağım tamam. Haberin olsun, ben sana hep iyi bakarım.
Aa, ne oldu lan? Lan gece 3'te bak bir şey oldu lan.
Gece 3'te etkinlik başladı. Ruiz, gece 3'te oldu bunlar.
Aa, birik birik gelecek mi acaba şimdi?
Birik şimdi gelirse ben çok korkarım. Sen korkar mısın?
Korkam oğlum, duymadın mı zombi tralalayı? Oğlum kötü davranırmış bir de. Dikkat edin dedi.
Ya bana kötü davranırsa ben çok korkarım, üzülürüm.
Oğlum bunların rengine ne oldu?
Bunlar siyah beyaz oldu. Gece 3 olduğu için mi ki ya? Ben anlamadım.
Aa, bilmiyorum lan.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Soralım mı?
Neden bunlar böyle siyah beyaz oldu? Bir de video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar eğer ki böyle çok videoların gelmesini isterseniz abone olup like atmayı unutmayın la.
Arkadaşlar abone olup like atın yoksa ben kusarım. Kustum.
Arkadaşlar abone olup like atmayana kadar hareket etmiyoruz la. Etme la hareket, abone olsunlar. Like atsınlar.
Sen edeceksin.
Aa, aa. Arkadaşlar yorumlar yazın la. Krep ne kadar kötü biri olduğunu yazın.
Arkadaşlar ben şaka yapmak istemiştim. Ben sana şaka yaptım. Niye hemen kustun?
Aa bak döndür, döndür bir tane, döndür bir tane şey geldi.
Döndürüyorum. Döndürdüm. Bakalım ne çıkacak.
Ne geldi?
75.000 para geldi.
Aa, neyse bir daha gelir umarım.
Of ya. Belki bir daha gelir doğru.
Oha, bu Pizzanini.
Ya artık karşımıza çıkma Nubini Pizzanini ya.
Ya harbi ya. Şaplakla, şaplakla, şaplakla.
Döv şunu, döv şunu.
Ya yapmayın ya, yapmayın ya. Çalım. Aa.
Aa, pardon yanlışlıkla sana vurdum. Bilerek olmadı.
Ha bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şaplakla, şaplakla.
Gelsene bunlar niye siyah beyazmış soralım. Zaten gece 3'te konuşuyor bunlar hep. Sivinine Bombardino nasılsın? Neden siyah beyazsınız siz?
Çocukken böyle doğdum çünkü.
Tamam anladım. Kendine dikkat et tamam mı? Siyah beyaz olman seni şey yapmaz yani. Sen iyi birisin ben seni biliyorum.
Ah, ah, duydun mu sesi?
Ha,
Oh, duydun mu sesi? Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu?
duydum o sesi duydum ben duydum.
Oh, oh, oh. Kaç, saklan, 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 saklan.
Kaçalım. Saklanalım saklanalım.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Saklanacağım ben de. Dur yanına geleyim. Lan giremiyorum. He. Lan ben açıkta kaldım. He. Tamam girdim.
Ha, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ah, duyuyor musun o sesi? Duyuyor musun o sesi?
Duyuyorum o ses ne?
Bir şeyler diyor.
O kim ya?
Aa, o kim ya?
Buraya nasıl gelmiş olabilir ya?
Oğlum çıkma lan dışarı.
Ben çok korkuyorum.
Dur, dur, dışarı çıkma lan. Bir şey yapmasın bize.
Sakın çıkmayalım. Konuşayım mı ben istiyorsan gitsin bizi rahat bıraksın.
Ha, tamam konuş bakalım.
Hey bizi duyuyorsan biz burada sadece takılmak istiyoruz. Biz kimseye bir şey yapmıyoruz. Tamam git bizi bırak, bırak bizi bırak. Yaratık bırak bizi. Tamam gideceğiz buradan gideceğiz. Şey yapma. Biz şimdi çıkacağız tamam sen gidebilirsin. Bir şey yapmayacağız yani. Özür dileriz. Özür dileriz senden. Tamam görüşürüz.
Ne diyor?
Tamam gitti gitti.
Ne diyor, ne diyor?
Hızlı olun dedi. Hızlı çıkın dedi.
Ha.
Yoksa gelirim dedi.
Ha, tamam, oh, tamam.
Oha Diamond TTT sahur.
Oha.
Diamond TTT sahur.
O, alamıyorum la.
Nasıl alamıyorsun lan? Yerin kalmamış çünkü.
Yerim yok la.
Dur ben aldım sen git yerini boşalt. Hemen al benden geri. Hızlı ol hızlı ol yoksa gidecek.
Aldım. Te sahur.
Tamam. TTT sahur. Şarkı söyleyeceğim ben. Gece 3 şarkısı.
Tamam.
Tamam şöyle.
Tung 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 sahur ta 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 sahur. O din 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 dun ma din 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 dun li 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 la li la porco velo porco va. Nasıldı?
Çok iyisin ya. Çok iyisin ya.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben çok güzel söyledim, farkındayım zaten de.
Arkadaşlar gelin bakayım. Bu arada siz yorum atıyorsunuz ya. O yorumları ekrana koyalım mı? Baksınlar.
En çok sevilen yorumları ekrana koyalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yorum atın. Eğer ki çok güzel sevilen yorum olursa, like alan yorum olursa, sevdiğiniz bir yorum olursa ekrana koyalım, tamam mı?
Evet, ekrana koyacağız arkadaşlar ve okuyacağız. Kalp atacağız bir de tüm yorumlara, haberiniz olsun.
Evet koyacağız. Kalp açacağız, kalp açacağız. Oh, cappuccino assassin ama gold. Altın şeklinde.
Oha, altın lan bu. Bu çok değerli.
Oh, krep bu şaka mı?
Ney?
Bu şaka mı? Altın şeklinde.
Ay alalım istiyorsan bunu, bu değerlidir belki, bunu alalım. Ne diyor?
Alalım mı, değerli misin sen? Konuşmuyor, almayalım bunu.
Tamam, bu konuşmuyorsa almayalım. Biz konuşan brainrotları severiz.
Oğlum ya gece 3'te girdik, korkuyorum. Ah, ah, duydun mu lan sesi? Duydun mu lan sesi? Duydun mu? Duydun mu?
Duymadım ben bu sefer, ben ses duymadım bu sefer.
Duydun mu?
Acaba sadece sen mi duyuyorsun bu sesleri şu an?
Ben duydum onu. Ben ha, bilmiyorum. Bak ne yapalım biliyor musun?
Seni mi korkutmaya çalışıyor ki?
Aa, olabilir, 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 olabilir. Sen konuştun ya onunla, sen anlaştın, benimle anlaşmadık.
Evet, senin de konuşman lazım onunla.
Bana bir şeyler yapabilir. Neyse bir şey olmaz. Ben korkmuyorum kimseden.
Lan oğlum öyle deme lan. Gelir şimdi korkutur seni bak, sonra çok kötü olur.
Ben kimseden korkmuyorum. Üzerine işerim onun.
Ne? O ne demek lan?
Değil mi?
Kötü bir şey o. Şimdi seni daha çok korkutursa üzerime işeyeceğim dediğin diye.
Şaka yaptık ya. Allah Allah. Alın başına orada.
Alınmasın. İnşallah alınmaz vallahi, ben sana öyle söyleyeyim yani.
Tamam gel gel. Şey yapalım mı? Totem yapalım mı? 10 kere zıplama.
Hadi yapalım. Geçen sefer işe yaramıştı. Belki bu sefer de olur.
Yap da yap da.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi bakalım şimdi aralarına etrafımda dönüyorum.
Oh, etrafına dön. Etrafına dön.
Şöyle şöyle döneceğim, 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 döneceğim. Hop ondan sonra aralarına geçerek gideceğim.
Evet, şimdi aralarından geç.
Bence kesin çıkacak bu sefer, güzel bir şey çıkacak.
Değdin. Dön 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 dön.
Dönelim dönelim, etrafımda dönüyorum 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 dönüyorum. Hopa hopa hopa. Sonra en başa doğru geri geliyorum. Arkadaşlar biz önceki videolarda bunu yaptık. 2 tane 40 milyonluk brainrot çıkardık, haberiniz olsun. Yani deneyeyim bence bunu.
Ah, Nubini'nin pizza niye çıktı?
Aa. Nubini pizzanın senin yüzünden brainrot çıkaramadık.
Aşağı o artık olmuyor. Onu nöfledik biz de artık o olmuyor la. Olmuyor la.
Hayır oluyor ama izleyiciler sen şunu olacak ama izleyicimiz like atmadığı için olmadı.
Aha, sizi gibi ezikler. Sizi gibi ezikler.
Atarlarsa olacak, kendilerine çok güzel brainrotlar çıkaracak onlar.
He, sen öyle sanın. Sen öyle, siz öyle sanın.
Sus lan, kafandaki pizzanı yerim lan senin.
Kus ve krebini yerim ben de senin.
Hayır sen bana hiçbir şey yapamazsın, ben sana yapacağım.
Aha tamam.
Hadi git buradan, defol defol.
Ha bak arkadaşlar abone isteyelim sonra bir daha yapalım. Bak bu sefer olacak ama. Arkadaşlar abone like atıp yorum atarsanız şimdi olacak.
Hadi deneyelim.
Ben yapıyorum bu sefer gel.
Tamam sen yap bu sefer, tamam.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Etrafımda dönüyorum ve aralarından geçiyorum.
Dön dön dön, etrafında dön. Heh, koş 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 koş.
Oo, bak geçiyorum, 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 geçiyorum.
Koş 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 koş.
Değdim. Geri dönüyorum şimdi.
Hemen dön geri şimdi.
Hemen şimdi geri dönüyorum.
Bakalım çıkacak mı?
Oo, ve.
Aa çıkmadı.
Ana! Ana! Bu ne lan?
Ne oldu lan?
4K'lık çıktı.
Gençler Futera çıktı.
Aa, niye bu çıktı ya?
Biz seni istemiyoruz ki. Biz başka istiyoruz. Brainrot güzel istiyoruz biz.
Bunu galiba harbi şeymiş la, nörflemişler bunu galiba.
Biz o kadar çok brainrot çıkardık ki bu taktikle hepsini nörflemişler harbiden.
La ulan ya.
Tüh ya.
Tüh.
Ben çok istiyordum. Sen istiyor muydun?
Ben de istiyorum ya.
Of, ben çok üzüldüm şimdi.
Ana bu ne la? Aa, alalım lan şunu.
Sushi. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Sigma boy.
Da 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 da, sigma sigma boy.
Benim midem bulanıyor. Bana bir şeyler oluyor galiba krep.
Ne oluyor sana? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bilmiyorum krep bir şeyler oluyor galiba bana. Neyse. Bakalım ne çıkıyor.
Sana bir şey olmasın.
Aa. Aa.
Ne oluyor lan?
Aa.
Lan ne oluyor sana?
Aa.
Sana ne oluyor?
Bırak peşimi krep.
Lan brainrotumu çalıyor. Brainrotumu çalma. Brainrotumu çalıyor arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ruis'e bir şey oldu arkadaşlar.
Git başımdan krep. Krep git başımdan.
Bir şey oldu. Ruis'e bir şey oluyor arkadaşlar.
Ha.
Ruis'e bir şey oluyor. Bir şey oldu.
Git başımdan dedim sana.
Aa, arkadaşlar acaba gece 3 yaratığı mı yapıyor onu buna?
Git başımdan.
Arkadaşlar ben şimdi gideyim onunla konuşayım, bıraksın.
Krep bana bir şeyler oluyor krep.
Sen ne oluyor?
Krep. Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ruis sana ne oluyor? Benim yaratığı bulup konuşmam lazım. Arkadaşlar brainrotlarımı çalacak ben, yoksa ne yaparım? Benim şimdi yaratığı bulup konuşmam lazım.
Bunların hepsi benim olacak. Hepsi benim olacak bunların.
Yaratık, beni duyuyorsan benim arkadaşımı rahat bırak. Benim arkadaşım çok iyi biri ama sen şu an onu kötü biri yapıyorsun. O benim brainrotlarımın hepsini çalıyor senin yüzünden.
Bunların hepsi benim olacak.
Hayır, hayır, senin istediğin hiçbir şey yapmayacağım yaratık. Ama sen benim arkadaşımı bırakacaksın. Yoksa ben seni döverim. Ben çok güçlüyüm. Ha ha ha, korksan iyi olur. Tamam, bırak şimdi benim arkadaşımı. Yoksa harbiden seni bulurum, döverim seni. Tamam.
Ah lan, ah, lan krep.
Ha, Ruiz, Ruiz, Ruiz.
Ne oldu bana ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım. Ben konuştum şimdi. Sen kötü şeyler yaptı gece 3 yaratığı, biliyor musun?
Ay bilmiyorum lan. Ne yaptı bana lan?
Senin içine girdi, seni kötü yaratık, kötü adam yaptı. Ben şimdi onunla konuştum, sen iyi insan oldun tekrar, tamam?
Allah Allah. Tamam. Ne yaptım ben peki sana? Kötü bir insan olarak?
Ben tüm brainrotlarımın hepsini kaçırdım. Tüm brainrotlarım kaçırıldı.
Aa, ne güzel olmuş artık benim bunlar o zaman.
Sen hala kötü birisin. Sen daha iyileştirmedin mi?
<laughs> Yo, <laughs> canımın keyfi böyle istiyor. <laughs> Alayım şunları.
Pislik.
Oh.
Pislik, al sana.
Aa, ne vuruyorsun ya bana?
Sus. Ben brainrotlarımı bilerek çalmışsın. Yaratık falan yokmuş ortada.
Yok la, bilerek çalmadım ama <laughs> şu an bilerek yapıyorum. <laughs>
Ben brainrotlarımı geri veriyor mu vermiyor mu?
Bunlar benim.
Ben brainrotlarımı geri veriyor mu? Bir. Ben brainrotlarımı geri veriyor mu? İki.
Aa, oğlum ne yapıyorsun la?
Ben brainrotlarımı geri ver.
Laşaca kapattı. Git lan buradan.
Gitmeyeceğim.
<laughs> Çok komik.
Gitmeyeceğim.
<laughs> Çok komik.
Gitmeyeceğim. Ben brainrotlarımı geri ver. Ben seni iyileştirdim ama sen ben brainrotlarımın hepsini çaldın.
İstiyor mu geri?
Evet, ben brainrotlarımı geri istiyorum. Ben seni iyileştirmiştim. Sen bana kötü davranıyorsun.
Tamam. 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 Sana 3 tane soru soracağım.
Sor bakalım.
Bu soruları bilirse sana hem brainrotlarını vereceğim hem de benden bir tane brainrot almanı izin vereceğim.
Tamam. Tamam o zaman sor bakalım.
Tamamdır. Benim ismim ne?
Senin adın Ruiz.
Allah Allah.
Tamam.
Evet.
Senin adın ne?
Benim adım Krep.
Ha, tamam. O zaman sonuncu soruya geçiyorum.
Hadi sor bakalım.
İzleyiciler bu videoya abone olup like attı mı?
Ben bir sorum gelim, tamam? Ben bir sorum gelim.
Tamam.
Arkadaşlar ne olur video like atıp kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Ben brainrotlarımı geri alamam yoksa. Tamam, oldunuz değil mi? Like da atın arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, abone oldular, like attılar kanala.
Ne? Tamamdır. Buyur geç. Bakalım. Sorular bu kadardı. Al.
Alayım mı? Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Zaten buna şimdi geri verecektim sana.
Sen hem beni kandırdın, şaka mı yaptın sen bana?
Şaka yaptım ama bak eğlendik oğlum.
Evet eğlendik, çok teşekkür ederim.
Onu al şeyin yanına koy. Zombi trailerinin yanına koy.
Evet, bunu sevgilisinin yanına koymamız lazım. Aha, yan yana geldiler tekrar zombi tralala ile tralala tira tralalala. Aha, sen benim en sevdiğim brainrotumu çalmışsın. En sevdiğim, en sevdiğim bu benim. Bu hem güvercin oluyor hem araba oluyor.
Onu çalmadım la. Öyle şey yapma. O zaman hadi videoyu kapatalım o zaman.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi gece 3'te geldik. Steal a Brainrot'a girdik. Kötü kötü şeyler oldu mu? Yaratık geldi benim arkadaşımı şey yaptı arkadaşlar.
Çok kötü oldu.
Kötü birisi yaptı. Ben brainrotlarımı çalması durumu yaşandı. O yüzden video like atıp kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Unutmayın, unutmayın.
Arkadaşlar siz sakın gece 3'te Steal a Brainrot'a girmeyin. Kötü kötü şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz la.